Merhaba gençler. Bugün yine fantastik bir oyunla size bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Kirby, Coco, Koro Koro Kirby. Az sonra. Kirby Tilt 'n' Tumble diye geçiyor Avrupa versiyonunda. Bu da Koro Koro Kirby. Kirby'yi biliyorsunuzdur, bu sevimli tip. Bu sevimli tip nereden geliyor? Minicik bir hikayesi var. bin dokuz yüz seksen dörtte Universal Stüdyoları Nintendo'ya bir dava açıyor. Diyorlar ki Donkey Kong aslında King Kong'dan geliyor, yakacağız sizi diye. O sırada da Nintendo küçücük bir firma ve çok tutuşuyor ve John Kirby isimli bir avukatla anlaşıyor. John Kirby bu işi kotarıyor ve, e, o zamanın parasıyla iki milyon dolar gibi bir, e, tazminatla Nintendo bu davayı kazanıyor. Ve, e, Nintendo bu aldığı parayla, e, gerçekten büyüyüp daha da büyük bir Nintendo oluyor. Ve bu Kirby, John Kirby'nin, e, anısına da bir tane Kirby diye karakter, e, yaratıyorlar. Hatta bunu yaratan da Masahiro Sakurai diye bir arkadaş. O zaman Nintendo'da çalışan ve on dokuz yaşında bir arkadaş. Ve bu sevimli Kirby işte böyle doğuyor. Bu oyun, şu anda elimde tuttuğum oyun iki bin yılında Japonya'da, iki bin bir yılında da Avrupa'da çıkıyor. Bu oyun ne özelliği var? Böyle pembe pembe ama tabii pembe değil, en önemli özelliği üstünde bir ivme ölçer, ivme ölçer yani jiroskop olması. Bu oyunu taktığınız zaman konsolunuzu oynatarak oynuyorsunuz, yani hede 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 diye. Bu aynı zamanda Japonya'da en çok satan altıncı Game Boy oyunu, beş yüz altmış üç bin kopya satmış. Ve haydi bir deneyelim bakalım. Çat ve açıyoruz. Şöyle yapayım da siz de görün. Daha oyuna ilk başlarken diyor ki ben Japoncam çok iyidir. <laughs> E, nasıl tutuyorsan işte doğru düz bir düzlemde tut diyor. Biz şöyle yapalım ki siz birazcık daha anlayın. Kirby basalım, bu buraları geçelim. Ko ko koro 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 Kirby dedi sanırım. Bu yeni oyun. Şu da ayarlar. Ayarlara bir girelim. Burada bizim bu şeyi test etmemiz için, e, bir bölüm bu. Şöyle. İkinci kısımdan kalibrasyon işlemleri yapılıyor. En başta yaptığımız. Burada scoreboard var. En sonda da ses testi var.
Ya da müzikler. Şimdi Koro Koro Kirby başlayalım. İlk seve dokunmuyorum. yüzde on altıda kalsın. Biz en baştan bir bakalım şöyle. Ya bunun hikayesi hikayesi vardı. Araştırın bakın ya. Şimdi beni yormayın. Şimdi hop hop. Tabii biz kalibrasyonu birazcık sizin ekrana göre yaptığımız için çok da rahat edemiyorum. Şunun üstüne geldiğiniz zaman zıplatma şeyi oluyor. Şuna bastığımız zaman da pıt zıplıyor. Bu şimdi ilk bölüm olduğu için sağdan soldan düşme yok. Yoksa normal şartlarda diğer bölümlerde yan taraftan daha başladığınız anda löp diye düşüyorsunuz. Ki ben anlatırken oynayamadığımı fark ettim. Hı. Ay yanlış tarafa, özür. Birazcık alışmak baştan zor. Ama sonradan bir şekilde çözülüyor. Tipsizler çekilin ya. Bu tarzda jiroskopla oynanan oyun çok az var Game Boy'da. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Çıkalım şuradan bir. Bir de Save'deki ileri bölümü göstereyim. yüzde on altı. Daha başladığımız anda zaten ayvayı yiyeceğiz muhtemelen. Bak sağ sol bu. Aa gittim git. Ha işte böyle. Ve Nintendo'nun fantastik oyunlarından bir tanesi de buydu. Siz de böyle fantastik oyunları elde etmek isterseniz girin eBay'e, paraları basın, oyunları kapın. Umarım bu Koro Koro Kirby, yani Kirby Tilt 'n' Tumble oyunumuzu beğenmişsinizdir. Bunun gibi diğer oyunları da görmek isterseniz benim Game Boy'da test ettiğim sağdaki ve soldaki videolara tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bye. Bunlar da bunu oynayamazsınız bu arada. Color, Advance ve Advance S P'de sadece oynayabilirsiniz. Şu klasik D M G sıfır birde bunları oynayamazsınız. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.